Sıkıntılarımız çok. Mücadelemiz de büyük olacak. Bu dertlere çözüm olana kadar biz iktidara hep birlikte çağrıda bulunmak üzere bir araya geldik. Bugün Ziraat Odası başkanlarımıza yapılanları biliyoruz. Çiftçimize yapılanları biliyoruz. Yolda çiftçimizin traktörlerini çevirmeye çalışan ve bunu da güvenlik amacıyla yaptığını iddia eden bir iktidara karşıyız. Bugün burada bu çağrıyı yapan her kim ise, kolluk güçlerini çiftçimizin karşısına getiren kim ise çıkıp önce özür dileyecek. Bugün, bugün çiftçim, köylüm mağdur. Bugün sesinizi yükseltmezseniz ne zaman yükselteceksiniz? Hakkımızı savunmazsak ne zaman bir araya geleceğiz? Tabii ki burada olacağız. Tabii ki köylümüz, çiftçimiz, üreticimiz hakkını savunacak. Anayasal hakkını savunacak hem de. O yüzden bugün şu anda yolda eğer durdurulmuş bir traktör varsa ilgili komutanımızdan talep ediyorum. Durdurulan traktör varsa onların salmasını. Burada Susurluk Kaymakamına çağrıda bulunuyorum. Dün Ziraat Odası'nı, oradaki köylüleri buradan çıkan her traktörü bağlayacağım diyorsa milletin karşısındadır. Yanında asla olmamıştır. Kaymakam bir taraftan, jandarma komutanı bir taraftan köyleri gezip oraya gitmeyin, traktörünüzü götürmeyin, eylem yapmayın, traktörünüzü bağlarız, aracınızı bağlarız, size ceza yazarız. Kime neyin cezasını yazıyorsunuz? Halk burada, halk. Siz halkınızın, köylümüzün güvenliğini sağlamak için buradasınız. Eğer bir şey yapacaksanız gelin halkımızın hakkını bir an evvel verin. Şimdi hep birlikte Tarım Bakanı'na çağrıda bulunmak için buradayız. Ya Tarım Bakanımız bakanlık görevini yerine getirecek ya da o koltuğu derhal terk edecek. Buradan çağrıda bulunuyoruz. Üç milletvekiliyiz. Birimize birimize canlı olarak bağlanması gerekiyor Tarım Bakanımızın. Buradaki köylünün sorununu duydum. Köylümün derdini anladım ve çözüm üretiyorum diyerek size taahhüt vermediği sürece bu eylemler her gün devam edecek. Ya hakkımızı verecekler ya da o koltukları bırakıp gidecekler. Ne diyor Genel Başkanımız? Geçim yoksa seçim vardır. Geçim yoksa seçim vardır. Ya geçimi sağlayacaklar ya sandığı getirip o koltukları terk edecekler.
Geçtiğimiz hafta bölgede köyleri gezdim. Birçok arkadaşımızla bir araya geldik. Sorunlarını dinledik ve bunlarla ilgili hazırlamış olduğumuz araştırma önergesini meclise sunuyoruz. Tarım Bakanlığı'na üreticinin sorunlarına ne çözüm üretecek, nasıl çözüm üretecek, bu konuda bizleri bilgilendirmesi gerekiyor. Şu anda üç liraya mal edilmiş olan domatesi bir yetmiş, bir seksen, iki lira gibi bir fiyattan alıyor fabrikalar. E insaf, e biraz vicdan, e biraz da edep lazım. Yazıktır, günahtır. Bu çiftçi, bu üretici kendi başına çaresiz bırakılır mı? Neredesin iktidarın temsilcileri? Neredesin Tarım Bakanı? Neredesin Cumhurbaşkanı? Her konuda fikri olanlar bu konuda bir tek kelamı bile yok. Yazıktır, günahtır.
Emek hırsızı bunlar, emek!
Biz şu anda anayasanın otuz dördüncü maddesi gereğince sorunlarımızı dile getirmek üzere burada toplanıyoruz. Kanunun iki bin dokuz yüz on birinci maddesi gereğince de barışçıl bir şekilde sorunlarımızı dile getiriyoruz. Burada hiçbir kolluk gücü, hiçbir hükümet yetkilisi de buraya gelen, burada eylem yapan ne çiftçime ne üreticime hiçbir şey yapamaz. Orada da tehdit edemez.
Bravo!
Şimdi ne yapacağız diyorlar. Çok açık kanun yazıyor. Tarım Kanunu yirmi birinci maddesi. Gelirin yüzde birini, milli gelirin yüzde birini vereceksin. Ver kardeşim, ver çiftçinin hakkını, ver çiftçinin anayasal hakkını, yasal hakkını. iki bin yirmi üç yılından iki yüz elli milyar lira parayı size vermediler. Nereye harcadılar? Saraya, saltanata, tüpçüye, yandaşa. Ama ve lakin sizi görmediler. Yıl oldu iki bin yirmi dört. Hak ettiğiniz rakam ne kadar? dört yüz on bir milyar T L. Size ayrılan bütçe ne kadar? doksan bir milyar lira. Yani sadece bu yıldan alacağınız üç yüz yirmi milyar lira var. Verin parasını, verin çiftçinin, verin üreticinin parasını. Yeter artık, çiftçinin cebinden elinizi çekin.
Köpeklere bom, bomba olarak harcamış bunlar parayı.
Şimdi Maliye Bakanı çok akıllı ya. Güzel çözüm bulmuş. Sizin paranızla düşürüyor enflasyonu. Domatesi üç liradan bir yetmişe düşürdü. Salça fiyatı düşecek. Parayı kim ödüyor? Çiftçi. Kimin parasıyla yapıyor? Sizin paranızla yapıyor. Kaynak nerede? Ya traktörünü satacaksın, ya arsanı satacaksın, ya da bankaların faizi altında ezilip yok olacaksın. Yok öyle teslim olup gitmek. Yok öyle arsasını, tarlasını, tepesini bu anlayışla teslim etmek. Biz bunun mücadelesi için buradayız. Çözüm önerimiz de var. Çiftçi Hak ettiği desteği almalı en başta. dört yüz on bir milyar lira destek bütçeden ayrılacak. Gerekiyorsa olağanüstü olarak meclisi çağırsınlar. Gerekiyorsa yeniden bütçe yapalım. Mecliste çiftçimizin hakkı olan desteği bir an evvel bütçeye ekleyelim. Üretim planlaması yapılıyor. Ziraat odalarına ne kadar ekileceği belli. Kaç ton ürün üretileceği belli. Sen bunun pazarını ayarlamazsan çiftçi böyle çaresiz kalır. O yetmezmiş gibi şimdi bir de ihracata durduruyorlar. Eldeki ürünü hem almıyorlar hem de satılmasına engel oluyorlar. Kime hizmet ediyorlar merak ediyorum. Eminim bu sene yine başka bir ülkeden tarıma desteklerinden dolayı madalya alacaklardır. Gidip Cumhurbaşkanımız hangi ülkeden tarıma destek olduğu için madalya alacak, takdir alacak hep birlikte takip edeceğiz. Pazarlama birlikleri kurarak çiftçimizin bir araya getirilmesi gerekiyor. Çiftçimiz hakkını hep birlikte takip etmeli. Fiyat istikrarı ve gelir garantisi verilmesi lazım. Bugün sözleşmeli üretim yapıyoruz. Nerede sözleşme fiyatı? üç yirmiye, üç buçuğa, üç yetmişe sözleşme yapanlar verebiliyor musunuz sözleşme fiyatından?
Hayır.
Peki sizi savunan var mı?
Yok.
Peki Tarım Bakanı nerede?
Yok.
Tarım Bakanı tatilde. Tarım Bakanı çiftçiyi köylüyü unutmuş durumda. Fiyat destekleme mekanizmasını acilen sokun. Üreticiyi de mağdur etmeyin, sanayiciyi de mağdur etmeyin, tüketiciyi de mağdur etmeyin. Gerekiyorsa K D V indirimi, gerekiyorsa mazot desteği, maliyetleri düşürelim. Eğer bir yetmişten alacaksanız bir yetmişe mal ettireceksiniz çiftçiye, köylüye. Planınızı yapamıyorsanız da ne yazık ki bunun bedelini çiftçimiz ödemek zorunda değil. Acilen ihracatı dest açmaları gerekiyor. Elde fazla kalan domatesimiz varsa ihracata vermeleri gerekiyor ki bu konuda çiftçimiz mağdur olmasın. Evet arkadaşlar, biz birleştik, hep birlikte birleştik. Bugün sorun olan çiftçinin yanında iktidarın bir tek temsilcisi yok. Nerede AK Parti'nin milletvekilleri? Gelsinler onlar da burada, bizle beraber dirensinler. Yoksa o köylere, o çiftçinin yanına gitmeye yüzleri olmayacak. Harmanda emeği olmayanın hasatta yüzü olmaz. Hep birlikte mücadeleye devam ediyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.